<laughs> Oo. Bak D B S'e iki bomba. Aha.
Gördüm. Oy!
Oy!
Ya. Tamam, klasik ben ya. Klip alayım. <laughs>
Ha, hiç metre falan hesaplamıyorsun değil mi onları yaparken?
Ha, oğlum şeye, şu alttaki şey var ya. Çizgiye bakarak attım. Normalde ya, tahmini tahmini atıyorum bak mesela, gördün mü bu tahmindi.
Her yüz metrede bir tane galiba. Evet, her yüz metrede bir hesapla bakayım.
Bak. <laughs> Bunu da klip.
Göremedim ya böyle şey. Ah be, suda yakalanmak o kadar kötü bir şey ki.
Ben onu vurdum değil mi lan?
Evet evet.
Kim bayılttım anlamıyorum ki. O kadar, o kadar çok adam bayıltıyorum ki.